Hazreti Kaka'yı radıyallahu anh tanır mısınız? İslam tarihindeki en kritik savaşların neredeyse tümünde bulunmuş ve birçoğunda süvari birliklerine kumandanlık etmiş bir sahabi ve Yahudilerin ismini duyunca nefretten kudurduğu zat. İlginçtir ki bu mübarek isim dilimize bir şekilde malum anlamında yerleştirilmiş ve bilmeden milyonlarca vatandaşımız bu kelimeyi o anlamda kullanmaktadır. Peki Hazreti Ayyaş'ı radıyallahu anh duyanımız oldu mu? İslam'ı ilk kabul edenlerden olan Hazreti Ayyaş radıyallahu anh aynı zamanda da Ebu Cehil'in üvey kardeşi ve kuzeniydi. Bu sebeple kafirlerin ve müşriklerin ona karşı nefreti başka bir seviyedeydi. Tüm dünyevi makam, mevki, mal ve mülk fırsatını hiç düşünmeden tepmiş ve Ebu Cehil'le askerlerinin türlü işkencelerine maruz kalmıştı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu çok sever ve ona düzenli olarak dua ederdi. İlginçtir ki günümüzde bu mübarek isim yine malum anlamında milyonlarca vatandaşımız tarafından kullanılıyor. Halbuki ayyaş kelimesinin kelime manası dahi güzel bir hale sahip olan, refah içinde olan demektir. Mesela hele şükür deriz. Aslında biz Müslümanlar Allah'a şükür demeliyizdir. Peki sinsice ve ısrarla dilimize yerleştirilen, milyonlarca insanımıza söylettirilen hele şükür ifadesindeki bu Hel kim? İskandinav inanışında ölüler ülkesinin kraliçesi olan Hel aynı zamanda bir tanrıç olarak kabul edilir. Halbuki biz biliriz ki her şeyin ve herkesin yaratıcısı ve sahibi olan Allah Celle Celaluhu tektir, eşi veya benzeri yoktur. Kaka yerine dışkı, ayyaş yerine sarhoş, hele şükür yerine Allah'a şükür demek hiç de zor değildir. Bu yanlışları birileri nasıl dilden dile dolaştırarak yaygınlaştırdıysa bilinçli Müslümanlar ve müminler olarak inşallah bizler de doğrusunu söylemeli ve yayılmasına vesile olmalıyız.